Hepinize merhaba canlarım. Bugün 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 sizinle beraber ev turu videosu çekeceğiz.
Merhabalar.
Ee, ben şu an yeni ev eve taşındık. O yüzden bazı yerlerde eşyalarımız olmayabilir. Onu da söyleyeyim. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Ee, benim iki tane çocuğum, kız çocuğum var. Onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar e, ama ben ondan on beş saniye önce doğdum, artık o bana abla diyecek.
Hayır, ben senden on beş saniye önce önce doğdum. Sen benden on beş saniye sonra doğdun.
Ya ama baba söylediğim duyduklarım bu laf yani doğru mu baba?
Efendim.
Şöyle hani ben ablaydım, hani o sevilmeyen çocuktu, hani o rezil rüsvaydı.
Kızım, kızım, kızım sus tamam. Sizin ikiniz de büyüksünüz.
Of ya ama bir ay ya keşke kardeşim olmasaydı ya.
Ee, evet neyse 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 neyse.
Ha?
Evet bugün sizle.
Biz videoyu kardeş kavgasına çevirdik arkadaşlar.
Aynen.
Uzman kardeşim ve ben.
Yani <laughs> bugün e, ev turu videosu çekeceğiz. Bu arada galiba e, bugün işte kardeş kardeşim de bugün bize e, hayırlı olsuna belki video üstüne gelebilir. Onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, bu arada biz normalde Türkiye vatandaşıyız. Türkiye'de yaşıyoruz ama annem bir mallık yaptı. Biz arkadaşlar şu an Amerika'ya, Amerika mıydı, İngiltere miydi, neydi işte Washington'da yaşıyoruz.
Fransa.
İşte ama Washington diye bir yerde yaşıyoruz arkadaşlar. Fransa mıydı yine de Allah'ım.
Evet o zaman hemen o zaman videomuza geçelim. Hemen videomuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, o zaman hemen şimdi buradan dıştan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi böyle bir tane şemsiyemiz var. Rainbow. İşte evinden biliyorsunuzdur belki.
Evet arkadaşlar, biz eskiden ee, ki evimizden kalma bir hediye.
Evet. İşte burada meyve suyları var. Burada bizim oturmamız için yerler var. Şuraya da şu sehpaları da çocuklar oturuyor yani.
Mesela babam bir kere burada portakal suyu içiyordu. Ayaklarına da benim dizimi uzatmıştı. Biz onunla film izledik. Hem de Doğduğun Ev Kaderini izledik.
Evet öyle bir şey. Evet. Evet öyle bir şey olmuştu. Ben de sizinleydim değil mi baba? Evet kızım, sen de bizimleydin.
Doğru ya, bu gıcık geldi diye filmi kapatmıştık. Korkak ağlamıştı ya.
Ya hayır, ben öyle bir şey yapmadım. Ben ağlamadım.
Tamam kardeşim, özür dileyim.
Hı, öyle akıllı ol işte.
Tamam kardeşim, hadi.
Heh, neyse.
Affettim gitti.
<laughs> Neyse evet, hemen biz buraya da tanıttığımıza göre hemen içeri girelim. Kapı açmıyor.
Anne kapının anahtarını olmadı.
Yok yok açtı.
Ay yoksa yeni evim işte.
<laughs> Neyse evet, burada böyle burada gördüğünüz gibi şöyle bir e, çiçeğimiz var.
<laughs> Çingilingil inşallah, çilingilingil inşallah.
Burada bir sehpamız var.
Bunu bir canımız getirmişti Elif kardeşim. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. E, şey bir şey söyleyeceğim Mertcan. Sen şu kamerayı tutsan beni çeksen olur mu? Tabii ki de ver. Heh.
Tamam.
Anne ya podyumlara oynat beni, podyumlara podyumlara.
Kızım sus. Evet şimdi o zaman hemen şuraya da geçelim. Buraya aslında biz çalışma odası yapacaktık arkadaşlar ama e, biz böyle bir şey yaptık.
Nedeni de babam çok ders çalışmadığı için zaten ben de anca boyama yapmayı biliyorum. O yüzden yapmadık dedik. Portmanto aldık.
Evet arkadaşlar o zaman burası çok gereksiz. Yani çalışma odası olacaktı ama biz de böyle yaptık.
Bir şey söyleyeceğim. Aslında burası bizim oyun odamız olsaymış. Bana istediğim o Barbie bebek arabasını ve karavanımı vermişsin işte. Çok konuşmaya işte onu alsaydınız.
E neyse. Ya susun ya. Allah Allah ev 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 turu değil sanki oyun kavgası gibi bir şey oldu bu.
Bu daha güzel olabilir. Evet.
Neyse.
Videonun başlığı bu.
<laughs> Evet. Neyse. O zaman biz hemen biz buraya hemen tanıtmaya başlayalım o zaman.
Ay şimdi susun biraz önce.
Şimdi burada e, çiçeklerimiz var. Burada bir tane de sehpamız var. İşte çiçekler var. Burada benim montum var. Çocukların montu var. Evet yani böyle.
Arkadaşlar annem biraz şey düşkündür, orman düşkünü.
Burası böyle.
Annem mesela e, piteye pikniğe gittiler.
Evet.
Annem orada şift gitmemek için kendini yeşile boyamış, ağaç taklidi yapmış.
Evet o zaman hemen o zaman şimdi şuraları tanıtalım. Evet arkadaşlar o zaman hemen buraları da tanıtalım o zaman. Evet.
Ding dong, ding dong.
Gong.
Aa zil çalıyor anne.
Ding dong.
Teyzemler geldi, kuzenlerim geldi.
Zil çaldı acaba.
Vay ya, o elişine çok dövüyordum ya. Devam edeceğim kavgaya.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kuziler.
Hoş Hoş bulduk.
Aa, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim geldi demiştim zaten. Hayırlı olsun gelecekler diye.
Kapatayım. Kapatayım.
Evet arkadaşlar ismi Deniz. Yani kardeşimin ismi Deniz.
Evet Deniz.
Kızları var. İkiz kızları var. Birisinin ismi Elis, birinin ismi de Elisa.
Evet.
Ben mesela arkadaşlar Eliş'i çok severim. Hatta bir önceki e, video çekecektik ama annem kamerayı sırf kapattı. Eliş'le bugün hesaplaşmamızı yapacağız.
Neyse.
Beni dövdük arkadaşlar. Beni dövdü.
Neyse kızlar e, şimdi siz e, şurada içeride oturun, biz de videoya devam edelim o zaman.
Tamam. İsterseniz gelin biz yeni oyun odası yaptık ama lütfen laf atmayın. Odamız çok büyük de.
Neyse. Evet hadi kızlar siz içeri geçin oturun.
Tamam anneciğim.
Kızlar. Kızlar de.
Tamam.
Hadi.
Ay benim bitti.
Aa siz nasıl emziği bıraktınız lan?
Hayır içeride oturun. İçeride otur. Heh.
Ee, tamam.
Bu asansör de biraz mallaştı. Diğer önünden geçince diğer kapıyı açıyor işte biraz mal zaten.
<laughs>
Bayağı biz on yaşında, bir yaşında bıraktık bana.
Evet. E, Deniz hoş geldin.
Daha siz dünya emziği takmıyor muydunuz?
Hoş bulduk.
Götünde bezle geliyorlardı ya bizlere.
Neyse evet hadi biz ev turu videosu geç geziyorduk. Sen de istersen gel.
Ee, tamam.
Evet en son biz buraya tanıtıyorduk. İşte burası böyle bir
Evet.
Evet arkadaşlar şu an biz burada olduğumuz için bu iş şenlendi şenlendi.
mutfak. Hı. Sen de şuraya otur istersen. Tamam. Tamam ben de şuraya oturayım. Kızlar kayın bakalım.
Baba beni kucağına al.
Tamam gel bakalım kızım.
Ah canım benim eşek beni seviyor şimdi mi?
Evet kızım, en çok ikinizi de çok seviyorum.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim, Berkcan niye gelmedi?
Ay işi vardı. E, hani bir yere gidiyor ya o hep.
Ha. Ha tamam.
He. Babamla
İnke.
Ha.
beraber oraya gidip tavla oynamışlardı, hatırlıyorum.
Ha, tamam sen de şuraya otur, ben videoyu çekeyim o zaman.
Üçlü beşli atmışlardı.
Evet.
Sen de şuraya otur, sonra, sonra beraber dertleşiriz.
Tamam.
Hı.
Aa, bir şey söyleyeceğim anneciğim. Arkadaşlarımıza bir duyuru yapabilir miyim?
Tamam yap, sonra sus. Çok vur vur konuştun sen.
Benim ismim dedikoducu Mina. Bu da Suskun Mine.
Hadi söyle sen ne diyeceksin? Hadi kız söyle sen söyle artık.
Ya bir şey. Arkadaşlar bu arada biz şu an e, bilmediğimiz bir yerde yaşıyoruz. Bu arada benim ismim arkadaşlarım, canımlarım, ciğerlerim. Benim ismim Mina. Bu da Mine. Tamam mı? Anladınız mı? Kafanıza girdi mi?
Benim, benim kendi ismim benim söylemem gerekmiyor mu?
<laughs>
Neyse.
Aa tamam o zaman sen söyle.
Gel kız. Benim ismim de Mine.
Ben daha tatlıyım.
Tamam kızlar tamam. E şimdi burası böyle bir...
Ay ben ta ben ben mutfakta oturuyorum.
Tamam sen oraya otur o zaman. Evet arkadaşlar böyle burayı biz böyle salonla birleşik yaptık mutfağı. O yüzden böyle küçük bir mutfak yaptım. Burada kızlar oturuyor. Biz de burada Mertcan oturuyoruz. İşte böyle içerisini Mertcan işte. Burası böyle karma karışık yaptım. Gördüğünüz gibi.
Annem hatta bir tane bayrak kıydı.
Neyse arkadaşlar. Evet.
Lan teyze ne gülüyorsun?
Ne yapayım?
Şöyle kapatalım, kapatamadım. Lan.
Papatmıştı papanı anladım. Dur, ben papatım mı?
Annemin sakarlıkları çe.
Ay papatını mı? Arkadaşlar. <laughs> Tamam papattık.
<laughs> Kapattım neyse tamam. Evet.
Annem bütün el aleme
<laughs>
Burası <laughs> burası burası bir salon arkadaşlar.
rezil ettin bizi.
Şurada çiçeklerimiz var. Burada benim gelinliğim var. Burada yani küçük bir elmas elmaslarım elmas var. Burası da böyle oyun odası işte böyle.
Dininde ben de ona ben dinini için
Aa,
Ay internet yok.
güzeldi.
televizyon bozulmuş neyse.
Em, dinini çok güzel yaptısını istiyorsa ben gittim arkadaşlar.
Aynen. Aynen Deniz e, dikti. Neyse burası böyle. Gelinliğimin tacı ve gelinliğim var böyle.
O ta uyastım. Ve onun sırası.
Anne illa sen de giyiniğini göstereceksin. Bize çeyizini de göstersen tam oluyor.
<laughs> Sus kız. Neyse evet. <laughs> Burası da bizim böyle giyinme odamız arkadaşlar. Burada çiçekli çiçeğimiz var. Burada kıyafetlerim var.
Arkadaşlar saati ben özenle seçtim. Ay.
Kızım sus ne olursun ya. Neyse evet arkadaşlar burası böyle. Burası da bizim odamız. Burada böyle işte bir tane çok güzel bir tane, özellikle bunu ben seçtim. Çok güzel görünüyor diye. Ben e, neyse böyle deniz kabuklarına neyse böyle bir düşkünlüğüm var. Burası böyle benim okuma yerim yani. Ben burada böyle oturuyorum, ara sıra kitap okuyorum. Telefonumla geziyorum işte böyle. Burası ıslıklandırma. Burada kasamız var. Neyse evet burada böyle şey var. Burada ben arada sırada da bu arada videoda çekerim bununla, onu da söyleyeyim.
Makyaj.
Aynen makyaj.
Anneciğim ne zaman bizim odamıza geçeceğiz?
Şimdi siz odanıza geçiniz.
Aa!
İsterseniz siz de gelin.
Bercan beni arıyordu.
Evet tamam sen git ileride konuş istersen.
Hı? Tamam. Tamam.
Neyse. Hı.
Evet.
Orada konuşuyor.
Hmm, tamam.
E kızlar hadi siz de gelin.
Diyeceğim mi? Şu anda orada mısın?
E, Elis, Elis hadi siz de gelin isterseniz çocuklarla beraber oynarsınız.
Tamam. Yok ben çocuğum, ben çocuğum. Beni duyuyorsam yapacağım.
Bir şey olmaz Elis'cim gel.
Benim ismim, benim göbek adım buyurdunuz bir kere. Gerçek ismim Mina.
Sana ne lan?
Ama
Kızlar susun tamam. Şş, tamam kızım.
Annemin uykuya gönderdim. Dönüyor yanıma ben.
E, neyse kızlar susun.
tamam o zaman. Kavga etmeyeceğiz. Zaten seni de dövmeyecektim.
Tamam.
Seninle barışacaktım.
Tamam neyse kızlar siz de gelin.
Tamam sen ona prensesim, ben seni dönmem. Diğer çatı duyayım. Çok çatı koyayım ona.
Hayır sus.
Sala.
Kardeşimi dövme. O benim meleğim.
Evet siz gelin siz de.
Sala.
E, e, Denizciğim sen istersen bizimle yukarı çıkalım.
Um, yok Berkcan.
Bu arada Deniz teyze.
Berkcan şimdi gelecek.
Evet tamam.
Deniz teyze.
Hı.
Kızlarına terbiye ver.
Şu şu e, yanındaki şu benim diğer çadım mı? Açık çat doyan.
Evet. Evet, böyle üzerinde benim tofulu tişörtüme benzer bir tişört var.
Ha, neyse kızlar hadi. Bir şey söyleyeceğim istersen sen de kızlar üst kata çıksın birazcık
Ayrıca
Yok baştan Berkcan şimdi diyor işten yardımı çıkmış.
oynasın.
Şimdi diyor onu sonra konuşuyordum.
E tamam o zaman sen git salona otur istersen.
Tamam.
rahat etsin benim halamın ayakları. Ay teyze.
E, merhaba Denizciğim nasılsın?
İyiyim ya.
Ha, tamam neyse.
Anne bunlar orada aşk yaşayacak.
Kızım sus sus.
Ben bir tane filmde izlemiştim. Sonra onlarla bir tane leylekle anlaşacak. Leylek de çocukları getirecek.
Sus. Allah seni. Neyse arkadaşlar üst katta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar şimdi ilk önce çocuklarla oyun odasından bahsedelim. Burayı e, ne yapacağım bilemediğim için buraya çocukların e, oyun odasını yaptım. Yani şurada oyunlukları var. Burada da onlar yüzmeyi bilmedikleri için böyle simitler falan koydum böyle daha rahat etsinler diye.
Arkadaşlar mesela ben flamingolu şimdi açıyorum. Annem beni itiyor.
Evet arkadaşlar. Ben ne itiyorsun değil mi anne? Evet kızım seni de itiyorum. Siz şurada oturun.
Mesela annem bir kere bizi yanlışlıkla boğmuş.
Siz şurada oturun kızlar. Heh, ben de şuraya hemen oyun odanızı getir. Şey.
Ok anne.
Heh, evet burada böyle oturmalar için böyle yastıklar var. Ben buraya böyle o buraya otururlarken rahat etsinler diye buraya koydum. İşte burasını böyle oyuncakları falan böyle otursunlar daha iyi oynasınlar diye.
Teyze!
Aa, Elisa ve Elisa beni çağırıyor. Efendim tatlım.
Senin sen hani tazan var ya.
Evet.
Benim oyuncağım nerede?
E, bir şey olmaz bir şey olmaz.
Tövbe tövbe ya.
Verir o sana birazdan.
Deniyor.
Anne babama terbiye ver.
E, tamamdır ben birazdan geliyorum.
Tamam.
Oh, Neyse burada böyle gördüğünüz gibi salıncağımız var. Böyle.
Oyuncağımı verdi, tamam oynuyorum.
Tamam. Neyse işte böyle oyun odası var işte böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi o zaman biz hemen oyun odalarına geçelim.
Gördüm.
Heh.
Aa,
Aa, Berkcan nasılsın?
enişte.
Sen nasıl geldin buraya?
İyiyim. Ama ne vardı, ben de tuttum ya.
Ha, kapıyı açmadığımız için galiba buradan tırmandığında geldin.
Evet.
Hem neyse sen
Ayakların yoruldu mu?
Yok.
neyse istersen aşağı in, ben sonra gelirim.
Yok ya, ben böyleyim.
O zaman git, otur ve bizim videomuza karışma.
Ha, tamam o zaman. Sen şurada otur. Sen şurada otur istersen.
Tamam.
Tamam. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi kızların hemen odalarını hemen gezdirelim. Böyle işte odaları var. Ben böyle yapmak istedim. Bu arada böyle <laughs> bir tane salıncakları var işte böyle.
<laughs> Annem kilo.
Odaları var. İşte kamera var. Oyuncakları var. Resimleri var.
Arkadaşlar bakın bizim tabletlerimiz var.
Evet, tabletleri de var. Ee, şu an bizim odada ama neyse şimdi böyle de. Evet arkadaşlar, biliyor musunuz? Bu bizi ee, ne yaptı? Bu Mina ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapmış kızım? Bir tane bok resmi çizmiş. <laughs>
Ne la la bu da öküz açıdan.
Anne, anne. Ama sen de canavar çizdin.
Tamam. Hayır, ben öyle bir şey çizmedim.
Yaptın.
Tamam neyse kızlar, tamam gelin, bir şey olmaz, gelin.
Kamera arkasını izleyin arkadaşlar. Acımasız olacağız.
Neyse burası da giyinme odaları. Şu an ben böyle daha dizmedim.
<laughs>
Birkaç tane elbiseleri var, o kadar.
Anne bu arada benim kıyafetimi değiştirebilir misin? Şurada mavi bir elbise var. Onu istiyorum.
Tamam o zaman hemen biz giydirelim. Evet giyindirdik.
<laughs> Çok güzel oldu.
Heh. Neyse böyle kalsın şimdi.
Altıma sıçmıştım.
Kız sus, Allah seni ne yapmasın. Şöyle tokasını hemen şöyle. Evet. Oy. Kız gel Mine. Heh, evet geldim anne. Evet burası da makyaj odamız var. Yine aynı kameradan yine koydum. Bizde o kameradan bir sürü var zaten. İşte buraya koydum. Burada makyaj vlog videosu da gelebilir yani öyle. Burası da makyaj odamız. Burası da banyomuz.
Arkadaşlar annem bazen bana da makyaj yapıyor.
Evet. Yani çok aldık aldık falan sürelim. Bana, bana da yapıyorsun değil mi anne? Evet kızım, sana yapıyorum. Neyse.
Mesela bir kere Mine annemin en sevdiği avon yüzünü kırdı.
Hayır sen de kırdın neyse. Şimdi tartışmayalım.
Yok ben pembe kırdım.
Sonra tartışırız. Bir şey olmaz.
Tamam kardeşim.
Evet burası da son olarak banyomuz. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Anne.
Ee, bir sonraki videolarımızda kış tatili vlog videosu da gelebilir. Ne bileyim işte hmm, Elis, Elis ve Elisa ile bir gün vlog videosu da gelebilir.
Yani
Veya hmm, yeğenlerim ve çocuklarım bir günüm yönetiyor videosu gelebilir.
Arkadaşlar bu arada.
ya da yardım.
Ee, yani ya da yazlıkta bir gün videosu gibi tarzı çeşitli videolar gelebilir. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Ee, yarın...
Arkadaşlar bu arada ben size bir soru sorabilir miyim?
Tamam, kusura kızdım.
Arkadaşlar ilk olarak bildiğiniz gibi biz böyle bir tane ev yaptık. Şimdi arkadaşlar bir de bunların böyle odalarından en çok hangisini sevdiğiniz yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, en çok sevdiğiniz yerini yapmayı unutmayın arkadaşlar. Anne, kapanışı ben yapabilir miyim? Tamam Mineciğim.
Hayır, ikimiz söyleyelim. Güzel video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bunları yapmayı unutmayın. Ya bunları yaparsanız eğer beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Bir de Mine ve Mine'yi.
Evet, o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ciao.
Dur, eniştemizle eniştemizle görüşürüz desin.
Çay.
Eniştemiz ne yapacak ya?
Çay.
<laughs> Eniştesi. Ben hani bir şey de görüşürüz de.
Görüşürüz de lan.
Çay. Çay.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yanlışlıkla konuşuyoruz. Ciao demek. Ay çok boş yaptık anne, hadi ya.
Neyse, ciao arkadaşlar.
Çay.
Anne sonra tuvalete gidelim.
Çay.